Yalanlamış oldu böylelikle. 14 Mayıs tarihinde Galatasaray'ın resmi internet sitesinde Galatasaray Medical Park Erkek Basketbol Takımı Baş Antrenörü Oktay Mahmuti ile var olan kontratımız 2+2 yıl olarak yenilenmiştir denmişti. Ve hocamıza bugüne kadar göstermiş olduğu başarılı hizmetlerinden dolayı teşekkür eder, katkılarının artarak devam edeceğinden emin olduğumuzu ifade etmek isteriz. 14 Mayıs'taki ibare bu şekilde. Bu tam Beşiktaş Milangaz serisinin başlamasından bir gün önce yapılan açıklama. Beşiktaş Milangaz serisi başlamadan bir gün önce yapılan açıklama. İşin aslı bu açıklama doğru çünkü Galatasaray ve Oktay Mahmuti 14 Mayıs'ta bir sözleşme üzerinde anlaşmıştı. 14 Mayıs'ta anlaştıkları sözleşme sonrasında biraz...
Detaylar konuşulacaktı filan, o kadardı değil mi?
Evet, yok hayır. Detaylar da tamamen anlaşılmış ve Oktay Mahmuti sözleşmeyi imzalayıp kulübe göndermişti.
Ne diyorsun?
Yani burada genelde önce oyuncular ve antrenörler imzalayıp sonra yönetim kurulu imzalar. Genelde ritüel bu şekildedir. Ve sözleşme yönetimde bekliyordu açıkçası, Oktay Mahmuti'nin imzalamış olduğu sözleşme.
Evet.
Ancak bir türlü imzalanmadı o sözleşme, beklenen sözleşme. Ve sonrasında geçtiğimiz önceki hafta içinde daha doğrusu başka bir gelişme oldu. Önceki hafta Oktay Mahmuti artık yeni sezonun yapılanmasını yapacak ve hani hazırlıkları beklerken sözleşme durumunu merak ediyordu ve Oktay Mahmuti'nin menajeri İstanbul'a çağrıldı. Oktay Mahmuti'nin menajeriyle yapılan görüşmede bu 2+2 yıllık daha önce anlaşılan sözleşme değil, yeni bir sözleşme üzerinde konuşalım dendi. Ve bu da yeni bir sözleşme üzerinde anlaşıldı sonrasında. Hatta geçtiğimiz hafta tam Madonna konserinin olduğu günde Oktay Mahmuti'nin kulübe gidip bu sözleşmeyi imzalaması bekleniyordu. Ancak bu sefer yurt dışına çıktığı için Ünal Aysal ve aynı zamanda sözleşme tam olarak hazırlanmadığı için sözleşme imzalanmadı Galatasaray tarafından ve o sözleşme bekleniyordu.
Peki niye? Peki niye?
Nedeni yönünde
Şimdi şöyle sorayım sana. Yabancı bir koçla anlaşılmak isteniyor. Birkaç isim geçiyor. Doğru mu?
yani bu o sonuç açıkçası.
Erman Kunter'in ismi geçiyor.
O sonuç açıkçası Sayın Demirkol. Yani daha öncesine bakmak gerekirse nedeniyle ilgili birkaç dedikodu var ama biz açıkçası bunları tam olarak doğrulattıramadık.
Sayın Demirkol deme abi. Heh.
Birincisi Beşiktaş Milangaz'a elenilmenin yönetim üzerinde verdiği bir rahatsızlık var.
Evet.
Çünkü tam Beşiktaş Milangaz...
Çünkü Ünal Aysal galibi şampiyonluk istiyor her dalda.
Evet, Beşiktaş Milangaz'a elenilmenin verdiği bir rahatsızlık var yönetim cephesinde. Birinci durum bu. İkinci durumda ortaya atılan bir dedikodu var. Hatta birçok spor gazetesine de yansıdı bu. Soyunma odasında yaşanan bir olayla alakalı. Oktay Mahmuti'nin yönetimi olumsuz eleştiri yaptığıyla alakalı ama açıkçası ben şahsen soyunma odasında bulunan Konuştuğum herhangi birisinden bunu doğrulatamadım. Bu yüzden bir şey söyleyemiyorum dedikodu konusunda.
Yalanlatabildim mi?
Yalanladılar yani hani böyle bir şey olmadığı konusunda.
Ha, yalanlatabildim.
Ama o da yani bu da başka konuşulan bir konu ve sebeplerin bunlar olduğu yönünde bazı konuşmalar var. Ama iplerin zaten gerileceği şeyden de belliydi. Oktay Mahmuti'nin takım içinde en güvendiği oyunculardan birisi Lukša Andrić. Galatasaray'ın sözleşme opsiyonu vardı Lukša Andrić'te ve son resmi maçın bitiminden 5 gün sonra Lukša Andrić'le yollarını ayırmazsa Galatasaray otomatikman yenileniyordu bu sözleşme. Ve Galatasaray açıkçası koçun inisiyatifi olmadan oyuncuyla yollarını ayırdı. Bu da zaten iplerin gerildiğini, çok hocanın istenmediğini gösteren noktalardan birisiydi Galatasaray'da. Sonuç noktasına gelirsek sizin söylediğiniz konu, Yunanistan basınında Galatasaray'ın Ünal Aysal'ın Željko Obradovic'le konuştuğu, Obradovic'in 2 milyon euro fiyat istediği yönünde bir haber çıkmıştı.
Evet.
Ancak bu şu anda çok mümkün görünmüyor. Bu hem bütçelerden dolayı hem Galatasaray'ın gelecek sezon Euroleague'deki durumunun belli olup olmamasıyla alakalı. Çünkü Galatasaray'ın tek katılma hakkı wild card dediğimiz özel davetiye. O da direkt olarak mı katılacak yoksa önelemeden mi katılacak? Eğer davetiye gelirse direkt katılma davetiyesi mi, öneleme davetiyesi mi, o bile belli olmadığı için.
O ne zaman belli olacak İsmail?
Açıkçası şu anda işte tüm takımlar kulislerini yapıyor.
Yani 4 İstanbul takımı mümkün mü böyle bir şey?
Galatasaray'ın durumunda şu anda şöyle, yani Beşiktaş'ın direkt olarak gruplara katılması şöyle bir avantaj yarattı Galatasaray için. 8 takımlı ön elemede hiç Türk takımı olmayacak. Ya bir ihtimal ama bu tamamen düşük bir ihtimalden bahsediyoruz. Yani tam olarak yani kesin konuşmak, çünkü davetiyeden bahsediyoruz. Voleybolda çok ilginç örneklerini de görmüştük.
Yani şeyi soruyorum. Aynı şehirden 4 takımın katılmışlığı var mı daha önce? Böyle bir şey mümkün mü?
Mümkün. Onunla ilgili bir tek kural var. Aynı şehirden, aynı ülkeden 5 takım katılamıyor. Euroleague'deki tek kural bu.
Hı hı.
Sınırlayan tek kural bu. Yani aynı şehirden 4 takımın katılması mümkün olabiliyordu. Yani o yüzden bununla alakalı pek bir sorun yok. O engelleyen bir durum değil.
Okey.
Ama Galatasaray wild card başvurusunu yaptı. Onu söyleyebiliriz. Bir mektup gönderdiler. Fakat Euroleague durum belli olmadığı için Obradovic gibi büyük bir ismin alınmasının çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Konuşulan isimler şüphesiz ki her transfer döneminde Galatasaray basketbolu her antrenör aradığı dönemde Erman Kunter'in adı çok fazla zikrediliyor. Erman Kunter ismi olabilir. Ama daha her şey çok yeni olduğu için açıkçası şu anda net bir bilgi üzerinden konuşmak pek mümkün değil.
İsmail teşekkür ediyoruz. İyi günler.
İyi.
Beşiktaş'ta beklenen son İsmail Er yıllardır Beşiktaş'ı yazar, yorumlar. İstifaların perde arkası.
Yani evet. Altınsay başkan destek vermedi, o yüzden ayrıldım demiş.
Burada yani herhalde zannediyorum bu Cem Bilge de daha sonra istifa mı etti? Yoksa Fikret Orman, yani galiba Cem Bilge'nin söylediği İbrahim Altınsay benim kader arkadaşım, o ayrıldıktan sonra işte ayrılırım deniyor buradaki haberde.
Ben de ayrılacağım.
Ama başka haberlerde de Orman'ın istifasını istediği Cem Bilge'nin söyleniyor.
Yine Beşiktaş'ı yıllardır yazan Fatih Doğan'a geçelim sabaha.
Okey.
Kartal'ı dağıttı Fatih Doğan.
Bu arada yarın bir de yeni teknik direktör belli oluyor galiba, değil mi?
Evet, yeni teknik direktör yarınki.
İki isim var şu anda.
Birisi Eriksson.
Eriksson, diğeri de Samet Aybaba gözüküyor. Şu anda en azından.
İki tane isim var şu anda. Fikret Orman Futbol Şubesi Fahri Üyesi İbrahim Altınsay'la İcra Kurulu Başkanı Cem Bilge'nin istifaları sonrası sabaha dert yandı. 37 yıl aradan sonra gelen şampiyonluğumuzu kutlamayı ve konuşmayı çok isterdim. Gönül isterdi ki sevincimizi doyasıya yaşayalım. Ancak sevincimiz kursağımızda kaldı. Bu arkadaşlarımızın fikir ayrılığı oluşmuş. Bu ayrılıkların sebebine çok inmeyeceğim. Zamanı geldiğinde konuşuruz. Bizimle birlikte olmak isteyen, savaşmak, mücadele etmek isteyen bunun için gayret gösterirdi. Yönetim bir takım oyunudur. İnsanların fikirlerini hür olarak ortaya koyduğu ancak en doğrusunun yapılmaya çalıştığı alandır. Hiç kimseye istediğinin yapılacağı garantisi verilmez. Bu arkadaşlar Beşiktaş'ın şartlarını bilerek geldiler, yolları açık olsun. Sayın Cem Bilge şampiyonluk maçının bitiminde İbrahim Altınsay'ın fikir ayrılığı nedeniyle istifa ettiğini Twitter aracılığıyla duyurdu. Daha önce yönetici arkadaşlarıma sorunlarımızı içimizde konuşalım ve tartışalım. Sosyal medyada bu konuları gündeme getirmeyelim ricasında bulundum. Ama bazı arkadaşlar, parantez Cem Bilge'yi kastediyor, bildiklerini yapma konusunda ısrar ettiler ve bu durum kaçınılmaz oldu.
Yani ben istedim demek bu.
Evet. İbrahim Bey meselesi sadece teknik direktörle ilgili değildir. İstifaya götüren fikir ayrılıklarını kendisine sormak lazım. İlla benim dediğim olacak demek çok makul değildir.
Ama tersi de mümkün değil. Yani İbrahim Altınsay bir göreve geldi ve hani şey yapıyor. Gönülden yapıyor. Hani bir karşılığı falan yok. Ve şimdi belli bir plan çiziyor. O görev verilmiş ona. O planın tam tersi bir şey yaptığınızda onun altına İbrahim Altınsay'ın imza atmasını bekleyemezsiniz. Tabii ki istifa edecek yani. Tabii ki yani tam da tersi Sayın Başkan'ın söylediğinin illa benim dediğim gibi olacak demesi lazım. Yani yoksa niye dursun ki orada? Maaşlı bir iş yapmıyor. Hani maaşlı bir iş yapıyorsundur. Dersin ki ya ne yapalım işte çoluk çocuk geçindiriyoruz, bu konu böyle olsun bu seferlik falan. Öyle bir şey değil ki bu yaptığı.
Kesin değil mi maaşlı yapmadı?
Öyle biliyorum ben. Açıklanan o. Senin bildiğin başka bir şey mi var?
Yok, ben sadece kesin mi acaba diyorum.
<laughs> Ay ne bileyim öyle gönüllü olarak yapıyor diye açıklanıyor.
Evet.
Açıklanan oydu yani. Aksi bir şey varsa tabii onun da açıklanması lazım.
Onun da açıklanması lazım.
Şimdi gönüllü demek ne demek?
Hem para al hem fahri olarak yapmak ne demek yani?
Fahri olarak yapıyor. Bir de yönetimlerde bunu sen de biliyorsun. En son söz her zaman için başkandadır.
Başkanım tabii. Başkan ne derse olur.
Öyledir.
Öyledir, hiç kuşku yok.
Ya bu sadece futbolla ilgili değil.
Her yerde öyledir.
Yani bir kurumun başındaki başkan son sözü söyler.
<laughs> Her yerde öyledir. Başkan ne derse olur.
O olur. Kiker konuştuk ya Mesut'u.
Hı?
Ben şeye daha iyi anlaşıyorum Gomez'le diye. Orhan Uluca, arkadaşımız Fatih Demireli var. O da onayladı.
Hı hı. Kiker'de bugün bir şey çıkmış değil mi?
Klose'nin bir açıklaması. Gomez kararını biz Löw'le birlikte verdik diyor.
Hı hı.
Klose.
Evet.
O bunu hak ettiğini ve haklı olduğumuzu attığı golle de bize gösterdi diyor.
Evet.
Klose de bu açıklamayı yaptı.
Bu öbür haberi yalanlamaz ama.
Tabii.
Öbür haber hala doğru olabilir.
Olabilir.
Yani Mesut böyle bir şey demiştir. Klose de gönül koymuştur ama sonra bu açıklamayı da yaparsın.
Mesut da demiştir. Gomez kararında tabii canım.
Birbiriyle çelişen bir durum yok yani.
Eriksson'a büyük tepki. Milliyet. Teknik direktör arayışlarını yerli ve yabancı birçok isimle görüşerek sürdüren ve son olarak Eriksson isminde duran Beşiktaş yönetimi bugün son kararını vermek için bir araya gelecek. Eriksson dışında birkaç ismi daha gündeminde bulunduran yönetimde bugünkü toplantının Eriksson Aybaba çekişmesine dönmesi bekleniyor. Yalnız unutmayalım, az önce söyledik, başkanın dediği olur. 64 yaşındaki İsveçli teknik adamı almak yerine Samet Aybaba ve Mustafa Denizli gibi isimlerin takıma daha çok yarar sağlayacağını düşünen bazı yöneticilerin bugünkü oylamada kesinlikle Eriksson'a karşı çıkacakları ortaya çıktı.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Galiba şöyle bu durum. Şimdi Eriksson o kadar saçma ki mevzu. İnsanın aklına ister istemez şu geliyor. Komplo teorisi bu tamamen. Sallıyorum yani kafada. Yani Samet Aybaba'ya bir tepki var ya. Samet Aybaba'yı kabul ettirmek için önce Eriksson ismi ortaya atılıyor. Sonra Samet Aybaba gelince millet diyecek ki ya Eriksson gelse daha mı iyiydi kardeşim? Herhalde ya ancak öyle mantıklı olabilir Eriksson'un isminin geçmesi.
Şimdi Eriksson'un İngiltere milli takımındaki bombaları var. Yani Arap kılığına girmiş İngilizlerle yaptığı röportajlar. Ben Arap televizyonunda yapıyorum.
Olur onlar.
Daha sonra burada açıklamayacağım başka bombaları da var Eriksson'un.
Olur canım onlar olur.
Bunların hepsi konuşulurdu.
İnsanlıkta <laughs> olur da olur.
Geldiği zaman konuşulur ama.
Ya neler oldu canım? Kimler geldi gitti bu ülkeye?
Tabii canım, ayrı.
Mevzu değil o da. Mevzu şu. Ya dünyanın en sıkıcı futbolunu oynatıyor. Hiçbir yere varmayacağım belli falan böyle bir şey yapılır mı?
Aynı şekilde. Veda zamanımız gelmiş. Bugünkü değerlendirmelerimizi yaptık.
Yani İbrahim Altınsay Sven Goran Eriksson yüzünden değil, Samet Aybaba yüzünden ayrılmış olabilir.
Olabilir. Bunun hepsini göreceğiz.
Evet.
Yine perde arkasını İsmail Fatih Doğan yazıyorlar. Bizim Hakan Gündoğar da biliyor perde arkalarını. Ondan da bilgi alacağız.
Tabii.
Veda zamanımız. Mehmet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar birlikte olmak dileğiyle, hoşçakalınız.
Düşünmek istemediğin her sorunun cevabı evet. Peki gerçekten istediğin ne? Hadi bu kez hayır desene. Herkes gibi olmaya hayır de.